Brawl Stars mega kutu aç. 6'yı yolla. Leon, Spike, Sandy, Crow çıkardık. Tüm karakterler Max'tandı. Brawl Stars kralı burada. Selam arkadaşlar, bugün birlikte size harita yaptım. Umarım beğenirsiniz, yorumlara yazın. Şimdi harita oluşturucuya gidiyoruz. Ve burada da oyun ve göndere basayım hemen. Oyunu göndermek istiyor musun? Evet, bazı kişiler oynasın. Dostluk savaşına giriyoruz şimdi. Arkadaşlar şimdi bu botların bazılarını kapatıyoruz. Harita arkadaşlar bu. Bayağı uğraşılmış bir map. Başladık arkadaşlar. Burada bir kişi var. Tamam. Hepsini öldüreceğim. Aksesuarım var. Hepsini öldürmem gerek. Öldüm. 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 Tamam. Git. Git. Tamam kaçtık. Tamam kaçtık. 8 bitten. Tamam bak. 8 bitten kaçtık. En azından bak. Ya hayır, oynayamadım ya. Tekrar girdik. Şimdi arkadaşlar kazanacağım. Yine boss olacağız. Bakalım beni öldürebilecekler mi? Tamam, öldürdüm. Şimdi sadece bunun gelmesi gerek. Öldü ya. Bu sefer Dynamike ile girdim. Dynamike. Oha, şansa bak. Ben savaşıyorum lan. Ya burada şeyler kalmamış neyse. Hayır, hayır, bu değil, bu değil. Evet, başkan ben oldum. Tamam. Şimdi amacım bu karşı tarafa ulaşmak. Ama ilk önce canımı doldurmam gerek. El Primo oldu demek ki. Ha? Gel lan. Aha, kazanamadım. El Primo alıyorum. El Primo alıyorum arkadaşlar. Yapacak başka bir şey yok. Alacak başka bir şeyim yok. Aha! İşte. Arkadaşından ayrılmışlar. La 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 la. La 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 la.
İlk savaşım bu oldu öldüreceğim. Bakalım bir kazanamadım. En hızlı karakter Carl olduğu için tabii arkadaşlar saçmalamayın demeyin. Arkadaşlar saçmalama demeyin. Nasıl demeyin. Carl'ın aksesuarı var. Mesela örnek işte böyle. Aksesuarı hızlı ediyor onu birazcık sadece. Ve ikinci oyunumuz ise ikinci oyun. Evet, adı direkt ikinci oyun. Bu haritada bazı kişiler savaşacak. Savaşacaksınız. Burada kaçabilir misiniz? Kaçacağız burada. Bakalım kaçabilecek miyiz? Direkt çok güzel bir yerde durduk. Bir de unutmayalım. Aha. Trambolinler de var herhalde. Gel lan. Anne! Gel. He, demek ki böyle bilmediğin kişilere saldırırsan. İşte böyle harita. Şimdi hiper düşüş var. Şimdi. Hello. What is your name? I'm Linda. Duyduğuma göre dünyadaki en hızlı karakter benmişim. Doğru mu bu? Doğru mu? İkimiz de aynı anda öldük la. Hadi. Oha. Şuna bak. Kaç kaç. Ne yapacağım? Aa, işte burada. Aa, işte burada.
Şimdi birini davet ettim.
Kimi davet ettin?
Ha, evet. Evet. Girmedi. Ben de diğer haritayı seçiyorum o zaman. Çok güzel yerde gördüm. Artık beni hiç kimse durduramaz. Gel lan, gel lan. Oh, oh, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, nasıl oldu bu? Oha, ultiye bak. O beyefendi. Aa, buraya bir delik atmışlar. Nereye gitti? Gaz öldü kesin ya. Nerede lan bu? Nerede lan bu? Dışarıda. O dışarıya nasıl çıktın? Çabuk gel. Bu sonsuza kadar sürecek. Üçüncü oyunumuz Soygun. Şimdi uzaktan vuran bir karakter almam lazım. Yüksek bir hasar vuran işte kar 1185 vuran. Oh, şu karmaşıya bak. Şu an tek tek yapıyorum hepsini. Oğlum çok güzel yaptım bu arada.
Tamam. Buraya zıpladık. Sonra da ben buraya zıpladım. Aha işte burada. Tamam. Hadi. Botlarla olduğumuz için. Oo! Aa! 2 saniyede öldürdük ya. Ne kadar da güzel. Bu sefer Daryl alıyorum. Hata yapabilirim. Bug yapabilirim. Bak arkadaşlar bu arada en çok karmaşık bir harita olmuş. Nasıl bir harita yapmışım? Nasıl bir harita ya? Lan siz tramboline zıplamadınız mı? Gidiyoruz. Oradan da tekrar oraya zıpladık. Buradan da tekrar. Böyle sonsuz döngü mü yapacağız? Tamam. Sonsuz döngü var. Az önce yoktu. Tamam, birazcık vurabildik. He, kontrol etmem lazım. Ultimi doldurabildim. Bunu kontrol edebiliyor musunuz? Mesela şu köşede durayım. Evet, buraya gidiyorum. Abi tamam. Abi tamam. Vur şuna. Vur. Aha birazcık vuruyoruz. Tamam, vurduk birazcık. Ama bizimki daha çok vuruluyor lan.